E hanımların çoğu çalışıyor. Allah yardım etsin. Bekliyoruz, bereket gelecek. Ya çoğumuzun babası, dedesi tek başına çalıştı ya. Hamallık yaptı. Çıraklık yaptı. sekiz on tane çocuk büyüttü. Hepsini evlendirdi. Hepsi ev bark sahibi oldu. Beş kuruş da borcu yok. Şimdi karı koca çalışıyor millet. Arkadaşlar karı koca. Yetmiyor. Çünkü bereket yok. Muhtarul Ahadithün Nebeviyye kaynak veriyorum size. Orada bir hadis-i şerif gördüm ben. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, hanımını, kızını, gelinini çalıştıran kazancının bereketini bulamayacak buyuruyor. Kazancının bereketini bulamayacak. Yahu artık erkekler eve geldiğinde hanım şöyle, o beyim hoş geldin, nasılsın, iyi misin diyecek bir hanımı özlüyor. E kadın da çalışıyor şimdi. İyilik yapıyorlar hanımlara. Zavallı akşama kadar çalışıyor, sabahın köründe gidiyor işe. Akşama kadar çalışıyor, para kazanacak. Akşama gelecek, bir de hanımlık yapacak adama. Adam da hanımlık bekliyor. Ula akşama kadar senin gibi çalıştı o da, sen ne hanımlığı bekliyorsun şimdi ondan? O da senin gibi oldu bir ev reisi. Allah rızık kazanmayı, para kazanmayı ona emretmedi ki, sana emretti. Onun rızkını senin rızkının içine koydu. Rakamlara takılmayın. Rakama takılmayın. Bereket dediğimiz rakamla ölçülecek bir şey değil o. Hanımın çocuk dünyaya geliyor. İş yok, güç yok. Emiyor. Maması var, bezi var. He? E onun rızkı, e onun rızkı sana ekleniyor. Seninkine konuyor. Bereketin içinde. Bereketini bulamıyoruz şimdi arkadaşlar. Hep borçlu millet. Kredi, faiz. Sıradan bir şey oldu şimdi. Sıradan. Sıradan ya. Hanımlarla ihtilat. Oturma, kalkma, muhabbet. Evde hanımıyla bir tatlı dil, güler yüz yok millette. Evde hanıma hırgır, dışarıda efendim iş yerinde çalıştığı hanımlara bir tatlı dil, bir tatlı dil ki göreceksin. Hanım da o erkeğe öyle. Evde kocasına öyle değil.
Yalandan telefonda canım, bir tanem dediğine aldanma. Aldanma, aldanma. Yalan. Yalan, yalan. Başkasının yanında öyle. Üç gün sonra bakıyorsun ki boşanmışlar. Hani canımdı, cicimdi, ne oldu? Bak bizim analarımız, Allah hepimizin anasına babasına rahmet eylesin. altmış sene, yetmiş sene o kocayla yaşadılar. Ömür tükettiler. Vefat etti gitti, arkasından hala ağlıyor. Ah o hanım ah. Kocası ölmüşse kocasına öyle. Ne sevgi ne muhabbet. Şimdi evleniyor üç ay sonra hadi bakalım mahkemenin yolunu buluyorlar. Eşya, zenginlik insana mutluluk vermiyor arkadaşlar.